Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü falımızda Boğa burcu için niyetlendim. Burcunuz veya da yükseleniniz boğaysa bu falı izleyebilirsiniz. Aralık ayı açılımıdır arkadaşlar. Aralık ayında Boğa burcunu neler bekliyor diyerek niyetlendim. Sizler de bu şekilde alın ve dinleyin lütfen. Astrolojik sıralamayla bütün burçları yorumluyorum. Burcunuz boğa değilse kendi burcunuzun falını izlemeyi unutmayın. Ayrıca yükselen burcunuzun falını da izlemeyi unutmayın diyeyim. Ve arkadaşlar videomu beğenirseniz lütfen videonun sonunda beğeni ve yorumlarınızla beni desteklemeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalımda burçlara özel ve izleyene özel kahve falı ve tarot falı yorumluyorum sizler için. Sizler de videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın diyorum ve hemen sizlerin niyetinize kartlarınızı seçmeye başlıyorum. Zamandan kazanmak adına hatırlatıyorum her videomda. Kartlarınızı önceden karıyorum arkadaşlar. Evet. Şöyle kartlarınızı seçelim. Ve şöyle biraz daha ortalı koyayım. Evet arkadaşlar, ilk olarak diyor ki sanki Aralık ayının başlarında bir Kasım sonunda alacağınız bir övgü, iltifat, bir jest, bunun etkisinde kalarak başlıyorsunuz. Yani diyor ki aslında Kasım sonunda yaşayacağım bir güzellik var. Şu an henüz Kasım'ın ortasında olduğumuz için şimdiden onu da belirteyim. Aralık ayında bunun etkisinde olacaksınız. Bana şunu dedi, beni böyle övdü. Yani güzel bir şey duymak, güzel bir şey yaşamak ve bunun etkisinde kalmaktan bahsediyor. Özellikle çabalarınızın, emeğinizin görülmesi gibi bundan dolayı bir ruh hali olarak biraz daha güzel başlayacaksınız arkadaşlar. Yani özellikle değer verdiğiniz birinden duyacaksınız sanıyorum bunu. Bu alelade edilmiş bir laf, söz ya da alelade alınmış bir hediye, jest değil arkadaşlar. Dediğim gibi bu övgü de olabilir, jest, hediye vesaire, güzel söz, övgü, her şey olabilir. Kendi özelinizde alın. Böyle bir durumu gösteriyor. Arkadaşlar, daha doğrusu boğalar, burada içinize yöneldiğinizde bakın şundan bahsediyor aslında. Bir konunun içinden çıkamadığınızda, yani bir sorununuz var ama bir türlü çözemiyorsunuz. Diyor ki bir müddet çevrenizdeki kalabalıklardan ve kafa karıştıran bütün gürültülerden, insanlardan uzaklaşıp kendi içinize döneceksiniz. Bir şeylerin muhasebesini yapacaksınız. Bir de sizde şöyle bir şey var. Normalde mevcut şartlarda çözemediğiniz şeyleri böyle daha bir köşeye çekilip düşündüğünüz zaman birçok şeyi daha net hissetmeye başlıyorsunuz, görmeye başlıyorsunuz aslında. Burada hislerin güçlenmesiyle beraber de Birçok sorunuzun cevabını bulacaksınız. Yani bu sorun aslında şunu yaparsam benim için sorun olmaktan çıkar gibi. Birazcık daha Aralık başlarında daha kendinizi bir tık insanlardan soyutlayacağınızı ve daha birkaç yalnız aktiviteniz olacağını söyleyebilirim. Yani normalde arkadaşlarınızla geziyorsanız bir kere tek başınıza çıkıp sahilde yürümek gibi mesela. Bunun size iyi gelmesi, yani sizi ruhen, psikolojik olarak iyi hissettirmesi ve birçok sorununuzu çözmede yardımcı olması diyebilirim. Burada arkadaşlar yaşayacağınız ufak bir olumsuzluk var. Bunu lütfen büyütmeyin. Yani bu hiç yaşamadığınız ya da hiç karşılaşmadığınız bir şey değil. Nasıl bir şey biliyor musunuz? Ben ona iyilik yaptım ama geldi yaptığı şey bak bana nankörlük yaptı. Hani beni sırtımdan vurdu. Benim arkamdan konuşmuş gibi. Yani bu tarz bir şey. O yüzden yakın çevrenizdeki arkadaşlıklar, dostluklar, işte geliştirmiş olduğunuz ilişkilerle alakalı böyle bir takım sonuçlarınız olabilir. Yine Aralık başı ortası gibi bir tarihten bahsediyor. Bunları yaşayıp bunlara biraz canınızı sıkabilirsiniz. Bunun birazcık daha sizin o kişiye verdiğiniz değer ya da neden sürekli bunu yaşıyorum düşüncesiyle biraz belki daha büyük yaşayabilirsiniz ama esasında çok da büyük bir mesele olmadığını söylüyor. Evet. Arkadaşlar özellikle çalışıyorsanız iş hayatınızda birileri arkanızdan dolaplar çeviriyor olabilir. Yani burada sanki dur ondan gizli şunu yapayım da hani bir şeyi size haber vermemiş gibi düşünün mesela. İş çalışma hayatınız yoksa bu arada işte okuyorsanız okulda işte ya da iletişimde olduğunuz mesela ev hanımısınız diyelim, akrabalarınız arasında gibi. Yani burada bir şey var sanki size söylemeyip de kendileri yaparsa sanki bir şekilde sizden bir adım öne geçiyorlar gibi, anlatabildim mi? Bundan dolayı da bir şeylerin sizden gizlendiğini duymak gibi. Ve burada sinirlenebilirsiniz ama açığa çıkacak arkadaşlar. Açığa çıkacak. O yüzden rahat olun diyor ki sonraki kartımız da zaten bakın ne diyor? Merak etme diyor. Ayaklarına dolanacak zaten, bakın açığa çıkacak. Bir önceki kartınızla bağlantılı olarak çıktığı için beraber yorumluyorum. Diyor ki size bir şey yapacakken Allah onların ayağına dolayacak, önünüze çıkaracak ve bir şekilde yapamayacaklar. Ama duyacaksınız. Yani şunu yapmak istemiş aslında ama ben duydum gibi bir durum olacak söyleyebilirim. Bundan bahsediyor. Ve kartınız diyor ki birazcık daha sınırlarını aşacağım bir dönem olacak. Daha doğrusu daha önceleri yapmaya cesaret edemediğiniz bir şey için Aralık ayında bir girişiminiz olacak. Yani iş mi kurmak istiyorsunuz? Ya iş kurmak olması gerekmez arkadaşlar. Cesaret gerektiren şey. Bir sevdiğiniz biri vardır, açılamıyorsunuzdur. Cesaret gerektiriyordur. Ve burada ona açılmak. Sınırlarımı aştım, ben hiç böyle bir şey yapmamıştım gibi. Yani bir şeyleri ilk kez yapmak ya da Potansiyelinizin üstünde bir performans sergilemek gibi Aralık ayında böyle bir şey yaşayacaksınız ve diyor ki sonuçları da size güzel olarak geri dönecek. Olumlu sonuçlar, dönüşler alacaksınız. Daha yine ortaları gibi diyeceğim arkadaşlar. Aralık ortası gibi 15'i 16'sı hani bu civarlar yine 15'i 20'si arası gibi düşünün. Böyle bir durum yaşayacaksınız. Artılarla geri dönecek arkadaşlar. O yüzden cesur olun diyor. Bu kartın size en büyük mesajı cesur ol. Neye adım atsan, ne için uğraşsan zaten bir şekilde olumlu sonucunu, dönüşünü alacaksın. Ve bir kutlama. Diyor ki Aralık ayında bir kutlama var. Bilmiyorum, ailenizden birinin doğum günü olabilir. Bir partiye, ne bileyim konsere, bir eğlence mekanına, birinin düğününe vesaire davetli olabilirsiniz. Biraz daha eğlenmek için gideceğiniz farklı bir aktivite diyeyim, etkinlik. Yani böyle bir durum olacak. Sanki bir şeyler kutlanıyor gibi. Öyle değilse de biri işe girer, işte bunun şerefine bir yemek ısmarlar. Ne bileyim hani bu tarz şeyler de olabilir. Ama böyle bir durumdan bahsediyor. Daha çok 3. haftası gibi olacak arkadaşlar. 3 vadeden bahsediyor. Aralığın 3. haftası gibi böyle bir durum olacağını söyleyebilirim. Ve bu kartımız birazcık daha maddi konulara kafa yorduğunuzu söylüyor. Yani diyorsunuz ki bu kadar mı? Yani kaç aydır para biriktiriyorum, bu mu? Kaç aydır işte kemerleri sıkıyorum, bir şekilde ne derler arkadaşlar? O kelime gelmedi aklıma. Tasarruf, evet, tasarruf kelimesini de nasıl unuttum bilmiyorum. Neyse, kaç aydır tasarruf yapıyorum, uğraşıyorum, bu mu? Maddi konularla alakalı bir beklentinizin gerçekleşmemesi sizi hayal kırıklığına uğratabilir arkadaşlar. Burada sadece aslında sonucun gerçekleşmemek değil de biraz yavaş gerçekleşmekten kaynaklandığını söylüyor. O yüzden evet, sabırlı olmalı ve mümkünse yeni yöntemler denemelisiniz arkadaşlar. Mevcut koşullarınız, şimdi bilemiyorum nedir? Yani para biriktirdiniz olmadıysa demek ki başka bir şey yapmanız gerekiyor. Bir yere yatırım yapmanız gerekiyor ya da yeni bir iş bulmanız gerekiyor ya da var olan işinizde farklı bir yol izlemeniz gerekiyor gibi gibi. Şimdi ben çok da detay bilmediğim için maddi durumunuzla alakalı da. Yani burada diyor ki biraz alternatiflere yönel. Mevcut edindiğin tutum birazcık seni yavaş ilerletiyor gibi. Bundan bahsediyor ve arkadaşlar uyku problemleriniz olabilir. Her ne kadar çok fazla kafaya takmadığınızı söyleseniz ya da çok fazla üstünüze giden bir olay olmasa bile siz bir şekilde bir şeyleri önceden de daha doğrusu geçmişten getirdiğiniz diyeyim bir şeylerin hala üstünüzde etkisi var. İşte travmasıdır, bir takım yaşanmışlıklardır. Bunlar aklınıza geliyor ve uyku problemleri yaşayabilirsiniz. Kabuslar görmek gibi durumunuz olabilir. Uyku sorunlarına çok dikkat ediyor arkadaş. Dikkat çekiyor. Özellikle Aralık sonlarına doğru Bunu daha çok hissedebilirsiniz. Daha çok bilinçaltınız veya işte şu da olabilir, işte çok kabus görüyorum ya da çok rahatsız edici rüyalar görüyorum ya da işte bir uyuyorum, uyanıyorum, tekrar uykuya dalamıyorum ya da uykuya ilk yattığım esnada dalmakta problem çekiyorum gibi. Evet, birazcık stres var sanki. Biraz da bazı şeyleri kafaya taktığınız için de uyku problemleri yaşayabilirsiniz. O yüzden biraz daha rahat olmanızda fayda var diyeyim. Ve diyor ki Aralık biterken size sürpriz bir paranın gelişi var. Boğalar, burada bir para beklentiniz var. Fakat para beklentinizin Aralık ayı boyunca sabit kalıp Aralık sonlarına doğru bekleme. Çünkü son kartınız olarak çıktığı için arkadaşlar Aralık sonlarında sürpriz bir para, bakın sürpriz diyorum. Yani belki bir miras meseleniz var. İşte Aralık sonunda bir anda çözülüyor ve geliyor. Ya da başka bir problem vardı, o çözüldü ya da bir yerden avans almak gibi gibi hani bu tarz şeyler de olabilir. Ama bir şekilde Aralık ayı sonunda parayla ilgili bir sürpriz gelişme var. Bunu söylemiş. Ve şöyle diğer destenizi de yayıyorum arkadaşlar. Buradan da sizler için 4 adet kart seçeceğim. Evet. Evet, kararsızlık yaşamanızı gerektiren durumlar olacak. Arkadaşlar aslında genel olarak mı kararsızsınız boğalar? Karar vermekte zorlanır mısınız hep? Çünkü burada öyle bir duruşunuz var ki sanki ben bunu hep yaşıyorum gibi. Yani bir şeyde hep bir tercih yapmak zorunda kalmak gibi. Aslında bu kötü bir konuyla alakalı değil ama işte karar verme süreci sizi zorlayabilir. Bir yerden bir tane beklerken iki tane gelip sizi kararsızlığa sürüklemesi gibi bir şey de olabilir. Mesela iş aramaya niyetlendiyseniz burada hangisini kabul edeyim, hangi teklifi kabul edeyim gibi bir kararsızlık da olabilir açıkçası sizin karşınıza çıkan. Burada diyor ki bir şeylerle sınanmışsınız siz. Ve aslında bir olgunlaşmadan bahsediyor. Diyor ki Aralık ayında kendini çok daha olgunlaşmış ve gelişmiş hissedeceksin. Çünkü sana tecrübe katacak bazı olaylar yaşanmış. Hatta kötü şeylerden güçlenerek çıkmak diyelim. Kötü şeyler yaşarız ama bu bize bir tecrübe katar. Bundan sonra demek ki böyle yapacağım ya da böyle olmalı dediğiniz şeyleri yaşayıp bunlardan bir deneyim, tecrübe kazanmak ve olgunlaşmaktan bahsediyor arkadaşlar. Ve diyor ki kendinizi neden çaresiz hissediyorsunuz? Bazı konularda bakın özellikle boğalar, boğa kadınları özellikle kadınsa beni izleyen daha anaçlar, koruma içgüdünüz çok fazla. Söz konusu çocuklarınızsa, ebeveynseniz eğer bunu daha çok hissediyor olabilirsiniz. Yani benim çocuğum parasızlık çekiyor, şunu çekiyor, bunu ben bir şey yapamıyorum gibi Burada bir çaresizlik duygusu içinde olduğunuzu görüyorum. Ortada büyük bir problem yok ama sizin elinizden bir şey gelmiyor. Bunun vermiş olduğu bir duyguyla başa çıkmaya çalışabilirsiniz. Anne olmanız gerekmez bu arada ama bir konuda böyle bir duygu hissediyorsunuz yani kısaca bundan bahsediyor. Bir de diyor ki boğalar çok dikkatli olsun. Çünkü çevrenizden çok fazla korku enerjisi, sizi korkutarak sindirmeye çalışan insanlar göreceksiniz çevrenizde. Yani tehdit gibi. Yani diyecek ki bak sen onu yaparsan beni kaybedersin. Bu mesajı verecek. Bunu açık açık söylemesi gerekmez arkadaşlar. Bunu ilişkinizde, iş hayatınızda, arkadaşlık, dostluk ilişkilerinizde her yerde yaşayabilirsiniz. Ama bir şekilde sizi korkutarak elde tutmaya çalışan insanlar var. Bu kişilere karşı dikkatli olun. Blöflerini yemeyin. Gerçekse de restinizi çekebilin. Yani giderse gider, ne yapayım? Şimdi bu tepki sizi güçlendirir arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Şimdi diyeceksiniz ki ya ben bunu iş hayatında yaşıyorsam ne yapayım? Yani patronum beni kovmakla tehdit ediyorsa. Şimdi diyeceğim ki tek iş yeri orası mı? Diyeceksiniz ki nasıl bulalım? İşsizlik var. Şimdi ne oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Tepki verin demiyorum ama bir taraftan tepki vermeseniz bile ona boyun eğmeyin içinizde. Düşünün, alternatif olarak ne yapabilirim? Kendinizi güvende hissedip başka bir iş bulana kadar en azından belki ses çıkarmazsınız ama umursamazsınız da çok fazla bu kişinin dediğini. Her zaman bir çıkış yolu vardır. Siz zihninizi neye odaklarsanız sizi o korkudan kurtulduğunuz anda çok daha rahat hareket etmenizi sağlayacak aslında. Burada mesele birazcık da konfor alanında kalma isteği aslında zihnimizin. Ve şöyle şu destenizi de yayıyorum. Buradan da sizler için bir 4 kart seçeceğim. Evet, ne yaparsam yapayım, ne söylersem söyleyeyim, beni asla anlamıyor, biz uyuşamıyoruz dediğiniz biri mi var hayatınızda? Eşiniz, babanız, anneniz, kardeşiniz, arkadaşınız, dostunuz, yani bir yakınınız olan birileriyle böyle bir problem yaşıyorsunuz. Ben ne konuşuyorum, o ne anlıyor? Bilerek ve isteyerek bir şeyleri anlamamak. Yani yok, uyuşmuyorsunuz aslında. Ne deseniz hep o tersten anlıyor. Siz anlatmaya çalıştıkça yok sen böyle mi demek istiyorsun, bunu mu yapmak istiyorsun? Alınganlık yaparak, üstünüze giderek bir şekilde arkadaşlar bu kişiyle iletişiminiz sorunlu. Bir gözden geçirin. Çünkü böyle birinin varlığı canınızı sıkmaya da başlıyor artık. Ve diyor ki gözünüz açık olsun çünkü çevrenizde böyle bir kurnazlıklarla sizi oyuna getirmeye çalışan insanlar olabilir. Bu maddi manevi bir şey olabilir arkadaşlar. Yani birisi kurnazlık yaparak sizden menfaat sağlamaya, duygusal olarak da sömürmeye çalışabilir. Maddi olarak da sizi sömürmeye çalışabilir. Ama böyle insanlar tek tük türeyecek çevrenizde. Belki zaten vardır ama yenilerine karşı daha da dikkatli olmanız gerekiyor. Sanki bu yeni birinden bahsediyor gibi.
Ve evet, burada diyor ki ben söylemiştim zaten bir önceki destenizde de çıkmıştı. Bir olgunlaşmanız var arkadaşlar. Siz kendinizi geliştiriyorsunuz. Her gün bakın, bir gün sonranız bile bir gün öncesinden daha geride değil. Asla hemen daha ileri. O kadar hızlı bir şekilde ilerleyeceksiniz ki Aralık ayında. Yani müthiş bir ilerleme kaydedeceksiniz diyor. Gerçeği görmek, düşünce yapınızın bazı konularda çok daha farklı şekillerde bakmak. Yani eskiden düşündüğünüz düşünce sistemlerini, tabuları yıkmak. Aynen bu tarz durumları yaşayacağınızı söylüyor. Biraz da duygusal hissedebilirsiniz. Yani daha doğrusu duygular ön planda olacak. Mantık mı duygular mı derseniz aslında bunu dengeleyebiliyorsunuz. Ama duygularınızda her zaman için sizin bir bam teliniz var. Yani oraya basarlarsa bir hani oturur ağlarsınız yani. Bu tarz birazcık daha kendinizi duygusal hissedeceğiniz bir dönem olabilir. Ama karar verirken duyguları çok fazla karıştırmıyorsunuz. O ayrı bir konu. Ama genel olarak biraz acıma duygunuzun da yüksek olacağı bir dönem arkadaşlar. Bundan dolayı gerekli gereksiz her şeye de acıyabilirsiniz açıkçası. Hani bazı konularda ondan uyarmak istedim. Mantığınız orada geri planda kalabilir. Yani mesela dilenciye para vermek gibi, acımak gibi. Halbuki biliyorsunuz yani bir insan gerçekten ne kadar ihtiyacı olursa olsun ben dilenir miydim? Dilenmezdim. Yani en kötü gider limon satardım, şunu yapardım, bunu yapardım ama dilenmezdim. Bu dileniyorsa zaten dilenciler bizden daha zengin. Bunu bildiğiniz halde o an için o duyguların baskın gelmesi ve yine ona inanmayı tercih edip para vermek gibi gibi bu tarz hatalara düşebilirsiniz diye de uyarmış arkadaşlar. Duyguları dizginlemeniz önemli oluyor bu noktada. Ve evet, bu destenizi de yaydım arkadaşlar. Buradan da sizler için 4 kart seçeceğim. Ve açılımımızı tamamlayacağız. Evet. Evet, bir kayıp mı yaşadınız? Acaba Kasım ayında bir kayıp mı oldu? Sanki geçmiş bir kaybı hala düşünmek. Arkadaşlar bu kayıp aslında çok genel bir durumu bahsediyor. Belki bir yakınınızı kaybettiniz. Belki bir arkadaşlık ilişkisi, dostluk ilişkisi, normal bir ilişkiniz, flörtünüz bitti. Bilemiyorum ama bir kaybın üzüntüsünü üstünüzde bir müddet hissedebilirsiniz. Ama bu Aralık ayında kaybedeceğiniz bir şeyden bahsetmiyor. Geçmişte yaşanmış, yani şu an hayatınızda bir kayıp var diyor ve bunu hala düşünüp hissediyor olabilirsiniz. Evet, bazı konularda ne doğru ne yanlış karar veremiyorsunuz. Kayboluyorsunuz diyor arkadaşlar. Duyguların içerisinde o düşüncelerde boğulmak dediğimiz şey aslında. Kaybolmuşsunuz. Ben artık bazı kişileri tanıyamıyorum, bazı olayları anlamlandıramıyorum gibi gibi. Birazcık kafa karışıklığınız olabilir. Bundan söz ediyor aslında.
Bir de arkadaşlar birçok şeyi erteleme durumunuz söz konusu olacak Aralık ayında. Yani arkadaşlarınız görüşelim mi diyor. Ya bu hafta olmaz, öbür hafta. Şunu yapalım mı öbür hafta. İşlerim var şimdi başlamak istemiyorum, sonraki hafta başlarım gibi gibi. Hayatınızdaki birçok şeyi erteleme eğiliminde olabilirsiniz. Çünkü kafanız karışık. Çünkü bir şeyleri net kararlaştırıp ona göre başlamak istiyorsunuz. Bundan dolayı erteleme durumunuz çok fazla olabilir Aralık ayında. Bu kesinlikle tembellikten kaynaklı değil arkadaşlar. Ama erteleme durumunuz da sık sık olacak gibi görünüyor. Ve arkadaşlar net bir şekilde bir özlem duygusu, birini arzuluyorsunuz sanki. Bundan bahsediyor. Diyor ki aşk duygusu Aralık ayında finalinde özellikle daha bir içinizi yoklayabilir. Özellikle geçmişte biten ilişkileri tekrar düşünme eğiliminde olabilirsiniz. Ya da hayatınıza yeni girecek birileriyle uzak mesafe ilişkisi gibi ya da uzak mesafe ilişkisi değilse bile sevdiğiniz birinin uzaklaşması, uzak bir şehirde olması gibi böyle bir durumdan kaynaklanan bir özlem duygusu baskın gelebilir arkadaşlar. Bundan bahsediyor son kartınızda ve bunları da söyleyerek bugün de Boğa burcuna niyetlendiğim falınızı burada sonlandırıyorum. Çok teşekkür ediyorum buraya kadar geldiğiniz, izlediğiniz, dinlediğiniz için. Beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızla desteklemeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.